Gidiyorum ama köylerde, yani bu tür yerlerde çekim yapmak benim için büyük bir mutluluk. Çünkü her şey çok güzel ve insanları çok sıcak ve samimi. Şimdi yanımda bir sürü misafirim var. Derbent köyünün halkı. Şimdi yanımda Ali Bey var. Ali Bey Avustralya'dan burada şu anda tatilde. Ali Bey, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben ismim Ali İlhan. Bu köyde doğdum, büyüdüm. 42 senedir de Avustralya'dayım.
Ali Bey, köyünüzün sevdalısı olarak sonuçta hasret çekiyorsunuz memleketinize, toprağınıza. Sizden burayı dinlemek daha keyifli olur diye düşündüm. Biraz anlatır mısınız köyünüzü sizin gözünüzden?
Köyde devamlı yaşayanlar bizim kadar anlamazlar.
Evet.
Gurbette olanlar, yakın veya uzak neyse, gurbette olanlar daha iyi anlarlar. Ve sularından içtiğimiz, havasını teneffüs ettiğimiz, çocukluğumuzda büyüyüp oynadığımız, arkadaşlarımızın olduğu, beraber mutluca yaşadığımız, gençliğimizin geçtiği bir yerdeyiz. Ben Ankara'da da çok yaşadım ama gurbete gittiğim zaman en çok özlediğim benim köyüm olur.
Peki köyünüzün en çok neyini özlüyorsunuz? Gerçi her şey özlenir de.
Köyümüzde insanlar hep birbirine akrabadır. Bir yerden mutlaka kızlarından, oğlanlarından, gelinlerinden, damatlarından akrabadır.
Evet.
Hep birbirine delme takma akrabayız. Onun için birbirine yardımlaşmayı, öyle bir hoşgörüyle davranmayı çok sever bir köy. Ve örnek bir köy köyümüz yani. Hem kuruluş bakımından, hem yeşilliğinden, hem meyveli, her şeyiyle çok güzel bir köy.
Her şeyle, evet, dört dörtlük bir yer.
Ama ötesini sorarsanız o da benim köyüm yani. Onu çok seviyorum.
Değil mi? Ne kadar içten söylüyor, ne kadar büyük bir özlem var. Peki eşiniz de buradan değil mi Ali Bey?
Evet.
O da buralı.
Evet, o da burada.
O da sizin gibi Avustralya'da. Peki ne iş yapıyorsunuz orada Ali Bey?
Evet. Ve biz işçi olarak gittik, kafile olarak gittik.
Evet.
Orada onların devlet arası anlaşmaya göre gittik.
Hı hı.
Avustralya devleti götürdü bizi. Orada her işte çalıştık. Ne verdilerse çalıştık. Fabrikada çalıştım uzun süre.
Hı hı.
Ford fabrikasında çalıştım. Bir iki aylık falandım. Sendika temsilciliği seçtiler işçiler beni orada.
Hı hı.
Çok sevilen bir insan hem işçiler bakımından hem işveren bakımından.
Ne güzel.
Ve ondan sonra kendi işimizi kurduk. Kendi oğlum bir şirket kurdu.
Hı hı.
İletişim üzerine. Kendi kartlarımız, kendi telefon şeyimiz vardı. Hattımız vardı uzaydan.
Hı, evet.
Kiralık şeyimiz vardı. Ve işimiz çok büyüdü orada. İşte aşağı yukarı 120 falan dükkanımız vardı Avrupa genelinde. Ve 600-700 kişi çalışıyordu. Fakat oğlumuz genç yaşında kalp krizinden vefat edince biz çeviremedik.
Maşallah, ne güzel. Başın sağ olsun. Evet.
Burada da reklamlar oldu falan burada. Crazy John şirketi, oradaki şirketimizin ismi.
Hı hı.
Avustralya bizi çok iyi tanırlar. Avustralya'nın öyle idarecileri, yöneticileri hepsi bizi.
Ne olursak olalım diyorsunuz, köyünüzden kopamıyorsunuz değil mi?
Tabii bizim daha çok daha belki lüks yerler var dünyada gidilecek ama benim değil.
Evet.
Benim köyüm burası ya.
Değil mi? En güzeli o.
Tabii. Ama ben de bu köyü çok seviyorum. Ve sırf sponsor olmamın sebebi de bu köyün suyundan içtim. Bu köyde geçti çocukluğum. Belki benim yaşımda insan çok az şimdi ama onların çocukları var, çocuklarının çocukları var. Hem beni tanısınlar, hem bu köyü tanısınlar, hem benim sevgimi gıpta etsinler.
Hem köylerini tanısın.
Onlar da sevsinler bu köyü.
Değil mi?
Ben onun için bu köye bir borç biliyorum, bu köye yardım etmeyi.
Muhtarım, biraz da size döneyim. Bir de sizin ağzınızdan değil.
Evet.
Önce sizi bir tanıyalım.
Evet.
Derbent Köyü'nün muhtarı kimdir?
Evet. İsmim Emin Dikme. Şu an mevcut olan 2009'dan bu tarafa Derbent Köyü muhtarıyım. Öncelikle Vatan TV'ye, Vatan TV camiasına, Vatan TV'sine teşekkür ediyorum. Bize bu imkanları sunduğu için daha da hala da sunmakta. Köyümüz güzel bir köy. Biz de köylü bizi buna layık gördü, muhtar seçtiler. Biz de köyümüze hizmette yarışıyoruz, devam ediyoruz. Hala da hizmette sınır yok. Devam ediyoruz.
Peki, köyümüzü bir anlatalım yakından şöyle neler var köyde?
Evet. Köyümüzün geçmişe dönük bir kireç ocağımız var.
Hı.
Tabii çekimi yapıldı.
Evet, yapıldı, evet.
Evet, geçmişte Almanya bütün kireç ocağı kanalına gidildi. Daha sonra gölet, köy adına göletimiz yapıldı. Camimizin tarihi geçmişi çok eskiye dayanıyor. Güzel bir camimiz var.
Hı hı.
Kabirimiz gene öylesine. Köyümüz güzel.
Evet, bir sorun yok şu anda.
Evet, geçmiş, evet şu anda yok, olmaz da.
Ve şöyle söyleyelim, 29 Haziran'da buranın şenliği var değil mi? Onu da duyuralım.
Evet.
Hem Türkiye'dekileri hem de yurt dışındaki vatandaşlarımızı çağıralım, davet edelim.
Evet. Evet.
Herkes gelsin, hem Derbent Köyü'nü öğrensinler.
Evet. Tabii ki bu köyümüzün şenliğini aşağı yukarı 4 yıldır yapıyoruz.
Neresi, nerededir?
Bu sene 4. yıl oluyor.
Hı hı. Neler oluyor şenliğinizde, neler var?
Biz internet aracılığıyla zaten bütün Türkiye'deki ve yurt dışındaki Derbentli olup da duymayan kalmıyor.
Evet.
Geliyorlar. Hepsini duyuruyoruz. Artı bir de bu Vatan TV aracılığıyla gene duyuruyoruz. Herkesi Derbent'e bekliyorum.
Peki o gün konuklarınızın arasında yani Taner Olgun abimiz var herhalde.
O günü. Evet, evet. Vatan TV sanatçımız Taner Bey sanatçımız olarak davetlimiz.
Tabii bizim sanatçımız. Evet.
Allah izin verirse.
İnşallah o gün biz de orada olacağız.
İnşallah siz de tabii ki bekliyoruz. Herkes köyünü seviyor, sevmeye de devam etsin istiyoruz.
Sevmek de zorunda.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ağam sizi bir tanıyabilir miyim?
İsmim Yaşar Özgen.
Vallahi ağa gibi oturuyorsun yalnız ha. <laughs> Hakkını veriyorsun ağalığın.
Ben Avrupa'dayım, Almanya'dayım.
Öyle mi? Siz de yurt dışındasınız.
42 yurt dışındayım, 42 yıldır oradayım.
Orada olduğum çocuklarım da orada.
Evet.
Bu şenlik 3 senedir şenlik oluyor. Allah razı olsun, bizim muhtarımız bunu icat etti.
Hı hı.
O kadar muhtarımız geldi geçti, böyle bir şenlik yapmadı. Her köyde de böyle bir şenlik var.
Laf aramızda ağam kaç lira ödedin ağalığa?
Ben 4000 euro para verdim.
4000 euro mu 3000 euro mu?
4000, 1000 euro da evvel verdim ben bir yıl.
Ha, 4000 euroya kaptın ağalığı.
4000 euro para verdim. Tabii.
Bakalım bu sene kısmet kime?
Vallahi <laughs> kim verirse o ağırlık mühim değil. Yalnız biz memleketimizin, köyümüzün için biliyor musun?
Önemli olan köye yardım. Evet.
Çok dışarıda bizim gençlerimiz var Ankara'da.
Evet.
Şu köyümüz bir zaman 300 haneydi. Şimdi bilmiyorum 180 hane mi, 150 hane mi kaldı? 150. 150. Ankara'da, İstanbul'da, <coughs> Bursa'da bu 180 hane var. O gençler, o çocuklar köyümüzü tanımıyordu. Arabasını tanımıyordu. Böyle bir şenlik üzere geliyorlar. Böyle arabasını, hısımını, köyünü tanıyor. Ben Yozgat'ta oturuyorum. Günlük köyümü görmeyince duramıyorum. O yüzden de köyümü sevdiğim için bu şeyi, bu ağalığa devam ettik.
Devam edeceğim diyorsunuz.
<laughs>
Peki ağam. Bakalım ne olacak bu sene, kim seçilecek? Şimdi sevgili seyirciler, tabii programımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gezmeye devam edeceğim ben biraz sonra. Çünkü Derbent Köyü'nde daha gezilmesi, görülmesi gereken o kadar güzel şeyler var ki.
Evet.
Şerif Hanım
Ben şuraya bir dalayım bakalım. Derbent'in hanımları neler yapıyorlarmış. Merhaba, kolay gelsin hanımlar.
sürmelim aman. Parmakların
Gezimiz devam ediyor tabii. Baktık ki hanımlar yufka yapıyorlar. Bunu kış bu şekilde yapıp yapıp biriktiriyorsunuz değil mi?
Evet.
Ha. Şimdi hatunlar burada bol olunca malzeme de bol oluyor burada.
Şalım.
Ama yalnız bakar mısınız, makine gibi hepsi de. Maşallah. Nazar değmesin tabii ki hanımlara.
İnşallah.
Derbent'in hanımları, bir dakika ama ben ne duydum biliyor musunuz?
Ne duydun?
Dışarıda sizin beylerinizle konuşurken dediler ki bizim köyün bayanları, hatunları çok rahattır. İş yapmazlar.
Varıyor derse.
Vallahi benden söylemesi.
Kulak geliyor. Arkasına şey yok.
O tembel erkekler de ondan tembel erkek.
Evren öyle söylemediler mi?
O başkasıdır, karış iş
Doğru, doğru.
Hanımlar bizim hazır yerler.
görmeyenlerdir onlar.
Rahat rahat gezerler demedi mi?
Ayşe.
Hanımlar neler yapar hakikaten yani bu beylerin dediği kadar bu kadar rahat mısınız siz?
Ne yapacak? İnek sağarık, bostan yapar, ekerik, çapa yaparık.
Ha. Evet. Ha.
Gördüğümüz bunlar.
Yani erkeklerin söylediği gibi boş boş oturmuyorsunuz yani, değil mi?
Daha hanımlar ne iş görecek? Evet. Oturma, oturacak,
Boş da biz daha. Gel hiç boş var mı hiç? Boş görelim.
Ya gördünüz mü Derbent'in erkekleri hatunları kötülediler ama Derbent'in hatunları vallahi süper.
Ya? Vallahi billahi o yar bana küskündür aman Şerif
Derbent'teki beyler, hani eşlerimiz bizim biz çalışıyoruz onlar rahat rahat oturuyor diyorlardı ya. Vallahi hepsi yalan söylüyor. Geldim hanımları gördüm, arı gibi çalışıyorlar. Akşam eve sofraya oturduğunuzda ekmeğiniz elinize geliyor ya, işte böyle bu sıcağın altında bak nasıl çalışıyorlar.
Yemeğe geliyor.
Yemeğin yanına değil mi? Vallahi bacaklarım yandı burada.
Ya.
Allah sabır versin bu hatunlara.
Amin.
Gidip kalkıp da pazar şeyden, bakkaldan marketten bir ekmek almıyorlar değil mi?
Yok, yok. Bakkal nerede?
Ondan sonra da yok bizim hatunlar çalışmıyor, yok rahat rahat oturuyorlar.
Bakkal makkal göremez.
Teyze bu arada iyi buldun beni ha.
<laughs> Koy koy kızım.
Hiç oklavalar boş durmuyor.
Şu berberin peştemalı ipektir aman, ben yandım aman, sürmelim aman.
Köyün ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayanıyor. Tarımın çoğunluğunu ise kuru tarım oluşturur, sulu tarım ise bostan adı verilen bahçelerde yapılmaktadır. Daha çok buğday, arpa, çavdar, mercimek, nohut gibi tarım ürünlerinin ekimi, bostanlarda ise fasulye, mısır, kabak ekimi yapılıyor.
Buluşalım ıssızlarda, konuşalım Şerif Hanım tenhalarda.
Arıcılık faaliyetleri köyde pek fazla gelişmemiştir. Belirli evlerde bu faaliyetler karşımıza çıkıyor ama kovan sayısı en fazla 10 ya da 15'tir.
Buluşalım ıssızlarda.
Ali Bey'in yaptırdığı hayratın yanındayız şu anda. Oğullarınızın ismine yaptırdınız değil mi Ali Bey? Üç Kardeşler Çeşmesi, Cemal, Mustafa, Ayşe, İlhan adına yapılmış.
Oğlum üç kardeş.
Ali Bey, bu su nereden geliyor? Kaynağı neresi?
Kaynağı Gölderesi diye tabir ettiğimiz bu yukarıdaki dağdan gelir, dereden.
Kaç kilometre uzaklıktan geliyor?
2 kilometreden fazla.
2 kilometreden fazla geliyor.
<laughs> Evet.
Burayı siz hayrına yaptırdınız çocuklarınızın.
Evet. Burası susuz bir bölge dediler. Baraj üstünde ama alt tarafında su yok dediler.
Evet.
Ve köyümüze ihtiyaç olur diye de önünde betonlu böyle şekilde yaptırdık ki köyümüzün insanları gelsin kullansınlar bu tabii
Ki köydekiler de herhalde kullanıyorlar değil mi? Halısını yününü falan yıkıyorlar. O şekilde de yardımcı oldunuz. Onlar, her şey köy için, her zaman söylediğiniz gibi.
onlara yaptırdık. Her şey köy için.
Köy halkı muhafazakar bir yapıya sahip olup örf ve adetlerine ve Türkiye Cumhuriyeti kurallarına son derece bağlıdır. Örf, adet ve geleneklere aykırı hareket edenler halk tarafından kınanıp ayıplanmaktadır.
Buluşalım, ıssızlarda konuşalım.
Sevgili seyirciler, şimdi de Derbent Köyü'nün dernek başkanı ve yönetimdeki beylerle beraberiz. Başkanım merhaba, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Adım İsmet Çabuk. 1965 doğumluyum. Bu köyde doğdum. Ankara'da yaşıyorum. Ben de Ali İlhan abinin dediği gibi tam bir köy sevdalısı ve köy aşığıyım.
Derneğin ismini bir söyleyelim başkanım önce.
Derneğimiz Yozgat Derbent Köyü Kültür ve Yardımlaşma Derneği.
Hı hı. Kaç yılında kuruldu derneğiniz?
Derneğimizi 2007 yılında kurduk. 2007 yılında Etimesgut Ankara'da kurduk.
2007. Hı hı.
Şu anda derneğimizin 152 üyesi var.
Az değil mi ya?
152 üye.
Ankara'da olmasına rağmen.
Yani aslında 208 üyemiz var idi.
Hı hı.
Bir kısmı çeşitli nedenlerden dolayı ayrıldı.
Ayrıldılar.
Şu anda 152 üyemiz var. Faaliyetlerimiz. Kuruluşundan bu yana 3 yayla şenliği yaptık. Köyümüzde yaptık. Ankara'da 2 tane arabaşı yemeği verdik. Meşhur bizim yöremize has arabaşı yemeği verdik.
Hı hı. Evet.
Bunun arasında cenazelere yardım yapıyoruz. Fakire fukaraya yardım ediyoruz. Sağ olsun biz Ankara'dan, muhtarımız buradan.
Hı hı.
Osman Çabuk ve
Yönetimdeki arkadaşlarımız hepsi değil mi?
abisi bunlar Yozgat'tan destek veriyorlar. Şu anda muhteşem bir şekilde devam ediyor.
Heh.
İnşallah bu sene dördüncüsünü yapacağız şenliğimizi.
Peki Ankara'da ne kadar Derbentli var?
300 hane, 2007'de 300 hane.
300 tane hemen hemen çok fazla bir şey kalmamış o zaman değil mi size üye olmayan?
Evet. Yani evet. Sadece Ankara'da 350 haneydi. 2007 yılında. Şu anda bu sayı herhalde yani 400 falan buldu.
Anladım. Bayağı olmuş.
Evet.
Peki şimdi başkanım önümüzdeki ay Mayıs, Haziran ayında, Haziran'ın 29'unda tekrar bir şenliğiniz var.
Evet.
O şenlikle ilgili bilgi alalım hem de davet edelim seyircilerimizi. Nasıl, neler yapılacak şenlikte? Neler var, neler bekliyor?
Neler bekliyor? Her zamanki gibi işte oyunlarımız var. Köyümüze has. Halay ekibimiz var.
Nedir meşhur o? Halay mıdır en meşhur burada?
Halay, evet, evet, halay.
Nedir, ismi nedir?
Genelde İsmini <laughs> muhtarımız daha iyi biliyor. Yani ben pek aram olmadığı için
Muhtarım ismi nedir halayın?
Çorum ağırlaması, genelde
halayla.
Çorum ağırlaması.
Çorum ağırlamasını çekeriz.
Siz biraz Çorum'a mı yakın oluyorsunuz burada?
Evet, Çorum'un ismini sıfır olduğumuz için evet.
Ha, ondan dolayı. Ha, ondan dolayı.
Evet.
Evet, başka neler var?
Yarışmalarımız var. İşte yumurta yarışı ve işte iğne iplik, çuval. Yani sabahtan akşama kadar, sabah başlıyor, akşama kadar devam ediyor.
Bu bütün gün sabahtan akşama kadar başlayacak. Peki yapıldığı günden itibaren katılım ne durumda? Yani gelen istediğiniz kadar kalabalık oluyor mu burası?
2000 oluyor. Yani yaklaşık 2000 kişi geliyor yani.
Bak çok iyi. Bu her yıl artıyor mu peki?
Evet. Ya zaman zaman artıyor. Geçen yıl pek artmadı. Çünkü bir cenazemiz vardı geçen aynı anda.
Ha, onu
Onun için biraz az idi.
buruk geçti değil mi?
Evet, grup geçti.
Anladım. Vatan TV ilk defa Derbent'e geldi.
Vatan, evet, evet.
Onu bugün işte Türkiye programı, yani bizim sayemizde öncesinde tanıyacağız. Daha sonrasında da 29 Haziran'da inşallah nasip olursa, ölmez de sağ kalırsak biz de bu şenlikteyiz ve bu sizin şenliğinizi herkese duyuracağız inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Başkanım son olarak söyleyecekleriniz, ekleyecekleriniz var mı?
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Buraya kadar geldiniz bugün. Onur verdiniz, şeref verdiniz.
Estağfurullah. O bize ait.
Çok memnun olduk. Sağ olun, var olun.
Estağfurullah.
İnşallah 29'unda yine bu şekilde burada buluşuruz.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Sizler arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ekleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Yok, biz başkanımıza katılıyoruz.
Başkana teşekkür ederiz. Temennilerine katılıyoruz.
Peki başkan iyi çalışıyor mu?
Nasıl?
Dernek de iyi çalışıyor mu?
Tabii ki. Evet, evet, evet.
Yani görevini yerine getiriyor mu? Söyleyin.
Evet, evet.
<laughs> Evet.
Muhtarım siz memnun musunuz dernekten?
Herhalde tabii ki memnunuz.
Herhalde tabii ki memnunuz.
Evet.
<laughs> Peki. Başkanım sizleri davet edin 29 Haziran'daki şenliğe.
Evet, şimdi ben yine tekrar ediyorum. Önce Vatan TV ailesine tabandan başına kadar tüm patronunu, çalışanların hepsine teşekkür ediyorum. Bize bu imkanı sağ olsun Ali İlhan abimiz sayesinde bize bu imkanı sağladılar. Biz de bu imkanı kullandık. Vatan TV bize yardımcı oldu. O yüzden şu anda mükemmel. Yalnız benim bir diyeceğim var.
Buyurun.
Türkiye genelinde ve dünya genelinde ne kadar Derbentli varsa 29 Haziran'da bekliyorum.
Evet, duydunuz muhtarımı.
Evet. 29 biz 5000 kişi ağırlama kapasitedeyiz şu anda.
Ağırlayabilecek misiniz o kadar kişi geldiğinde? Oo, çok iyi.
Evet.
Ama öyle değil mi arkadaşlar?
Biz evet.
Derbent hem büyük hem eli çok açık,
Evet, evet.
Evet.
misafirperver, güler yüzlüler.
Şu anda biz evet 5000 kişi ağırlayacak kapasitedeyiz.
Eminim dışarıda kalmazsınız, aç da kalmazsınız burada.
Sağ olsun derneğimizin o imkanı, o gücü var. Çünkü bizim ilk katılımımız 1000 kişiyle başladık biz bu derneğin şenliğine.
Hı hı.
Artı artı bugün 2500'lere çıktı.
Oh maşallah.
Evet.
İlerleyen zamanlarda inşallah daha çok katılım olur.
Yani biz ilerleyen, evet şu anda biz zaten
Daha da büyür.
Bu yıl daha çok bekliyoruz.
bu seneki programımız yine 200 kiloluk bir dönerimiz var.
Heh.
4 köşede döner açık servis.
Yani gelen misafirimizi aç, mağdur etmeden, aç koymadan geri uğurlayabiliyoruz.
Yok, göndermezsiniz zaten.
Tabii ki.
Gördük çünkü biz neler.
Ha, bunu yurt dışı, yurt içi. Ne kadar Derbentli varsa burada bekliyor.
Derbentli olmayan da gelsin canım. Derbent'i görsün, bir tanısın.
Hayır. Hayır, şimdi Derbentli olmayan onlar ayrı bizim misafirlerimiz.
Heh.
Aynen.
Ama Derbentlerin hepsini de bekliyorsunuz buraya.
Davetlilerimiz. Ama Derbentlileri, özellikle Derbentlileri bekliyoruz.
Peki.
Ben de Derbentliyim diyebilmeli yani. Ben de Derbentliyim diyebilmeli.
Tamam peki. O zaman biz de kendimizi Fahri Derbentli mi ilan edelim?
Evet. Şu anda siz, evet, siz şu anda yani bizim konuğumuzsunuz, artık Derbentli oldunuz diye.
29'umuzda yüzlü yüzlü gelelim diye söylüyorum ben de buraya. Olduk olduk olduk, evet.
Çünkü zaman zaman bakın bunu şenliğimizi, bizim 12.
Muhtarımız kendi içinde.
ayda bir arabaşı toplantımız var Ankara'da.
Evet, evet.
Ona da bekliyoruz. Yani kısmen de olmasa bir Derbentlisiniz şu anda.
İnşallah. Peki. Teşekkür ediyorum.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Beni layık
Çok sağ olun.
Fahri Derbentli olarak sizi
gördüğünüzü.
Evet.
kendimize layık görüyoruz.
Tamam, hadi inşallah bir gün de Fahri Derbent'te de plaketimi de alır böyle kabul ederim değil
Evet.
İnşallah sizin plaketinizi şenliğimizde o zaman inşallah iade ederiz.
mi arkadaşlar? İnşallah bakalım.
Evet.
Tamam, ben de sizlere çok teşekkür ederim muhtarım, başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.
Siz arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Derbent'teki gezimiz devam edecek. Bakın daha ne sürprizler var. Hadi.
Atlayamadım, liralarım döküldü, toplayamadım. Mardin kapısından atlayamadım, liralarım döküldü, toplayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım, liralarım döküldü, toplayamadım.
Değiştir.
İp attım uç kaldı da taraklı da güç kaldı.
Çal.
İp attım uç kaldı da taraklı da güç kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Var mı başka?
Alkol aldım sallanıyorum. Bak yine efkarlanıyorum. Sen ne söylersen söyle canım, ben masaldan anlamıyorum. Alkol aldım sallanıyorum. Her gece efkarlanıyorum. Sen ne söylersen söyle balım, ben masaldan anlamıyorum.
Balım. Bunu yavuk usta söylüyor. Sevgili seyirciler, programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam edecek. Kısacık bir aradan sonra sakın bizden ayrılmayın.
Merhaba sevgili izleyenler. Bu bölümde bir indirim yapmayacağız. Bu bölümde herhangi bir satış yapmayacağız. Bu bölümde sizlere bedava ürün göndereceğiz. Neden bedava gönderiyoruz? Ne işe yarıyor? Hemen anlatacağım. Akaryakıt veya evimizde kullandığımız tüp veya evimizde kullandığımız doğalgaz, yani kombilerle başınız dertte mi? Çok fazla fatura ödüyorum. Aylık doğalgaz faturamdan bıktım. Çok fazla tüpüm dayanmıyor, bir ayı geçmiyor diyorsanız, arabam çok fazla benzin yakıyor veya motorin yakıyor veya LPG yakıyor diyorsanız lütfen bizi iyi dinleyin. Çünkü evinizdeki kombiden, evinizdeki tüpünüzden kullandığınız aracınıza kadar %20'ye varan yakıt indirimi, yakıt tasarrufu yaptıracak olan bu mükemmel cihazı sizlere bugün bedava göndereceğiz. Ama arabamızın yakıt deposundan motoruna giden hortuma tek yapmanız gereken, bakın bu kısmını hemen göstermek istiyorum. İçerisinde o borunun geçeceği kadar bir boşluk görüyorsunuz. Zaten burası manyetik alandır. Kapatıyorsunuz. Boru içeriden geçirdikten sonra